iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese Hiper Zeka'dan merhaba. Ben Kerem Hoca, artık beni tanıyorsunuz. Ne yaptık bir önceki dersimizde? Kalıtımı, çaprazlamaları, kuşakları, akraba evliliğini hepsini öğrendik. Değil mi? Öğrendik yani. Siz çalıştınız çünkü boş durmadınız. Şimdi geldik bunlarla alakalı şöyle bildiklerimizi bir ispatlamaya. Birinci sorumuzla başlayalım. Kalıtım ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre verilen bilgilerden yola çıkarak hangisine ulaşamayız diyor. Hemen okuyalım. Bir canlının anne veya babaya benzemesi ve bazı özelliklerin yavruya aktarılmasıyla açıklanır. Ne diyeceğiz? Hadi düşün bakalım. Bu özelliklerin ya bu özelliklerin yavruya nasıl aktarıldığını inceleyen bilim dalı ve bilim insanları vardır. Yavruya geçen özelliklerin yarısı anneden, yarısı babadan gelmiştir. Yavruda bulunan özellikler saf veya melez özellikle bulunabilir. Şimdi bence siz bu soruyu çözdünüz. Neden? Öncelikle yavruya aktarılması genetik dediniz. Saf veya melez dediniz, genotipi işaretlediniz. Sonra yarısı anneden, yarısı babadan dediniz. Alel geni işaretlediniz. Ama yukarıda fenotiple alakalı bir ifade ne oluyor? Söylemiyor. Devam edelim. Bezelyelerde uzun boyluluk geni kısa boyluluk genine baskın ve tabloda da çaprazlanan bireyler ile elde edilen ürünlerin genotipleri verilmiş. Buna göre tabloda çaprazlanan bireyler ve elde edilen ürünler ile ilgili hangilerine ulaşabiliriz diyor. Şimdi bakalım. Çaprazlanan bireyleri şöyle gözünüzün ucuyla bir baktınız. Hemen birinci şeyi okuyorum. Saf baskın karakterli bireyler saf çekinik karakterli bireyler ile çaprazlanırsa, yani şu durumdan bahsediyor. Oluşan ürünlerde kesinlikle çekinik fenotipte ürün oluşmaz. Şimdi bakıyoruz şöyle. Çekinikte herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman bu ifade doğru oldu. Çaprazlanan bireyler saf çekinik karakterli ise bu sefer bundan bahsediyor. Oluşan ürünler baskın karakter taşıyabilir. Ya nereye taşıyacak? Zaten hepsi çekinik, baskın karakter ortaya çıkmaz değil mi? Melez karaktere sahip olan bireyler çaprazlanırsa iki farklı fenotip. Hemen bakalım. Bir kere şu fenotip uzun boy, şu fenotip kısa boy. İki fenotip doğru. Üç farklı genotip. Saf baskın, melez baskın ve çekinik. Bu da <coughs> üç farklı genotip oldu.
<coughs> Cevap ne oldu? C şıkkı oldu. <clears throat> Devam edelim üçüncü soruya. Şimdi bezelyelerde bulunan karakterlerden biri uzun boy karakteri. Zaten bezelyeleri sorduklarında genellikle uzun boylu karakterlerden bahsedecekler. Sen uzun boylu karakterleri çaprazlamışsın ve hepsi uzun çıkmamış, bir tanesi kısa boylu çıkmış. Buna göre diyor ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi burada şunu yapman lazım. Ya hocam kısa boylu çıkmışsa o zaman bu ikisinde de kısa boy geni bulunmak zorunda. Yani küçük u'yu buraya yapıştırdın. Kendileri de uzun boy olduğu için bir büyük u'yu da buraya koymak zorundasın. Bak anladın mı mantığını? Kısa boylu karakter çıkmışsa demek ki ikisinde de kısa boy geni var. Çaprazlanan bezelyeler melez genotip. Kesinlikle doğru. Oluşan bezelyelerin yüzde yirmi beşi saf baskın. Zaten yüzde yirmi beşinin saf olduğunu görüyorsun. Ama şu ifadenin de çaprazladığımızda büyük U değil mi? Küçük U. Bak çaprazlıyoruz. Büyük U, büyük U dedik. Büyük U, küçük U, büyük U, küçük U ve küçük U, küçük U olduğunu görüyorsun. Bak şimdi soruya bak şimdi dikkat et. Oluşan bezelyelerin yüzde yirmi beşi saf baskın. Aha da burada, o da burada diyelim ki. yüzde yirmi beşi de saf çekinik. Zaten bu karakter de burada çekiniktir ve saftır. Bu ifade de doğru oldu. Oluşan bezelyelerin yüzde yetmiş beşi uzun boy geni taşır. Bak gene karıştırdığım noktalardan bir tanesi. yüzde yetmiş beşi uzun boy geni taşıyor ise hemen şuna bakacaksın. Hemen şurada işaretleyelim. Bir çekinik. Doğru mu? Gerçi uzun boy geni diyormuş. Hemen uzun boya bakacağım. bir, iki, üç tanesi uzun boy geni taşıyor. dört karakterden üçü. O zaman ne oldu? Uzun boy geni taşır ifadesi doğru oldu. Hep böyle kısa boy geni sormuşuz ya. Burada da uzun boy geni sormuşuz. O zaman uzun boy genini üçü de taşıyor. E peki kısa boy genini hangisi taşıyor? Gene üçü taşıyor. Bak bunlar da şunlar gene yüzde yetmiş beş. Evet, dördüncü sorumuzda da ne yapmışlar arkadaşlar? Bir tablo verilmiş. Tabloda tohum rengi, meyve rengi ve gövde uzunluğu verilmiş. Buna göre bize bazı karakterler vermişler ve bu karakterler sonucunda çaprazladığımızda oluşan karakterlerden hangilerinde çekinik karakter gözlenir demiş. Hemen başlayalım. Melez uzun boylu diyor. Bir kere uzun boy kısa boy geninde baskın. İki tane melez uzun boylu geni çaprazladığımızda büyük U küçük, büyük U büyük U, büyük U küçük U, yine büyük U küçük U, sonra gene küçük U küçük U. Çıktı mı çekinik karakter? Evet, bir numara doğru oldu. İkiye geldim. Saf sarı tohumlu. Şimdi sarı yeşile nedir? Baskındır. Saf sarı tohumlu diyorsa büyük S büyük S. Saf yeşil tohumlu diyorsa küçük S küçük S. Çaprazladığımda tek bir karakter oluşuyor. Büyük S küçük S. Yani bir çekinik karakter ortaya çıkma durumu yok.
Melez yeşil meyveli diyor. Şimdi yeşil meyve sarıya baskınmış bu sefer. Büyük Y, küçük Y. Değil mi? Melez diyor çünkü. Neyle çaprazlayacağız? Saf sarıyla. Yani küçük y, küçük y ile çaprazladığımızda zaten büyük Y, küçük y, büyük Y, küçük y. Diğer oluşanlar da saf çekinik karakteri olacak. O zaman ne oldu? bir ve üçte çaprazladığımızda çekinik karakterleri ortaya çıkarmış olduk. Evet, beşinci sorumuza geldiğimizde D N A nükleotitlerden oluşan yönetici bir moleküldür. Hatırla. Ve nükleotitler farklı yapılardan oluşur demişiz. Buna göre verilen boncuklarla nükleotit oluşturmak isteyen bir öğrenci. En çok hata yaptığımız sorulardan bir tanesi. Dikkat et. Şuna dikkat edeceksin. Fosfat, şeker, baz ya da baz, şeker, fosfat. Yani burada ne ortada olmak zorunda? Şeker ortada olmak zorunda. Şimdi sen bunu şöyle algılıyorsun. Sanki bu bir zincirmiş de hani zincirleri birbirleriyle birleştirmek istiyormuş gibi algılıyorsun. Öyle değil. Ben sana nükleotidi soruyorum burada. Yani şeker mor renk her zaman ortada olacak. Bak ortada, ortada. Başka var mı ortada olan? Yok. Şu C ve D'yi ne yaptın? Kafadan eledin. Peki fosfat, şeker, baz baktığımız zaman zaten sırasına göre verilmiş. Hatta şurada şeker ortada bile değil. O zaman direkt B şıkkında eledim. Ne yaptın cevabı? A şıkkı yaptın. Şeker ortada olacak. Olay bitti. Fosfat ister sağda ister solda. Devam. Mendel yaptığı çalışmalarda bezelye bitkisinin karakterlerinden yararlanmış ve çaprazladığı bezelyeler sonucunda oluşan bezelyelerin de karakterleriyle ilgili olasılıklardan bahsetmiş. Şimdi bazı bezelyeleri çaprazlamış ve çaprazlanması sonucu oluşan bezelyelerden de bahsetmiş. Buna göre bezelyelerle ilgili, ilgili hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum. Bezelyeler tohum şekli bakımından sadece dişi bezelyeye benzemiştir. Şimdi tohum şekline hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Bak, tohum şekli dediğimizde buruşuk ve düz tohumlu çıkmış. Ama erkek ve dişi bezelye de düz tohumluymuş. O zaman buruşuk tohumlu bezelye çıkmışsa çekinik karakterde çıkmış. Sadece dişiye benzememiş ki. Böyle bir şey yok zaten. Yanlış. Devam. Bezelyelerde kesinlikle boğumlu meyve şekli baskındır. Ya boğumluyla düzgünü çaprazlamışsın. İkisinde de boğumlu olasılığı çıkmış. Ama bu demek değildir ki boğumlu baskındır. Aa, şöyle deseydi olurdu. Düzgün düzgün olsaydı deminki gibi hani düz tohumlu düz tohumlu hiç ortada olmayan buruşuk tohumlu çıkmışsa o zaman o çekiniktir diyebilirdin. Bu da yanlış. Bezelyelerde kesinlikle düz tohum buruşuk tohuma baskındır. İşte demin anlattığım şey. Yahu düz tohum düz tohumu sen çapraz diyorsun. Bir kere bunlar çekinik olamazlar. Çekinik olsalar hepsi aynı çıkardı. Demek ki bunlar baskın, düz düz. Bir bakmışın buruşuk çıkmış. O zaman bunlar çekinik karakter olarak zaten buruşuk Tohum geni taşıyorlar. O zaman cevabımız ne oldu? C oldu. Oluşan ikinci bezelye, hemen bakıyorum. Meyve şekli bakımından erkek bezelyeye benzemiş diyor. Bak şimdi oluşan ikinci bezelye meyve şekli bakımından nereye benzemiş? Erkeğe. İyi de erkek düzgün değil mi? O yüzden yanlış oldu. Evet, geldik yediye. Güzel bir soru. Bak şimdi burada şuna dikkat edeceksin. Sana bölgelerde bulunan nelerden bahsetmiş? Genotiplerden bahsetmiş. Şimdi A hastalığı çekinik olarak taşınıyor ve küçük büyük A küçük A da taşıyıcı ama hasta değil. Bunları zaten anlatmıştık. Buna göre verilen bölgelerdeki hastalık durumlarıyla ilgili hangileri doğrudur? Bak. Öncelikle ben burada şunu yapmak istiyorum. Şu hastaları bir işaretleyelim. İşaretledik mi hastaları? İşaretledik. Şimdi gelelim yoruma. Birinci bölgede akraba evliliği diğer bölgelerden daha fazla gerçekleşmiş olabilir. Ya olabilir, hastalık sayısı fazla diğerlerine göre. Direkt doğru. İkinci bölgede yaşayanların bu hastalığa sahip olma olasılığı diğer bölgelere göre daha düşüktür. Bak. Ne diyor? Sahip olma olasılığı, yani taşıyıcı diyor. Doğru mu? Hemen taşıyıcıları işaretleyelim. bir, iki, üç. Burada dört tane taşıyıcı var. dört. Hemen buraya gelelim. bir, iki, üç, dört tane taşıyıcı var. Doğru mudur? Devam edelim. dört tane var. Hemen şuna gelelim. Burada taşıyıcı bir tane var. Hemen burada da bir tane taşıyıcı dedim. Şimdi bak buraya dikkat et. İkisinde de dört değil mi? Ya taşıma olasılıkları en düşük diye bir şey yok. İkisinde de aynı. Üçüncü bölgede bu hastalığı taşımayanların sayısı diğer bölgelere göre fazla. Taşımıyor, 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 taşımıyor. Kaç tane oldu? üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş tane, bir tane. E doğal olarak üçüncü bölgede bu hastalığı taşımayanların sayısı diğerlerine göre fazla oldu. Cevabımız ne oldu? Canavar oldu. Oo, bitirmişiz. Şimdi D N A genetik kod ve kalıtımla alakalı sıra sende. Benden çıktı. Çalışıyorsun. Bununla alakalı soru çözüyorsun. Bir dahaki dersimize ne yapıyoruz? Mutasyon ve modifikasyona, adaptasyona geçiş yapıyoruz. O zaman bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.